Herkese merhaba, Özlemin Tarif Defterinden kanalıma hoş geldiniz. Tam zamanı iken çileklerle birlikte çok pratik bir pasta tarifi vereceğim size. Bu pastamız borcamda olacak. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Umarım sizler de bu tarifimi beğenirsiniz. İlk önce muhallebisini yaparak başlayacağız. Bütün malzemelerimiz burada. İlk önce bir su bardağı kadar toz şekerimizi ekliyoruz. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar un, 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, ben buğday nişastası kullandım. Şimdi ilk önce bu kuru malzemelerimizi karıştırarak başlayalım. Üzerine bir tane yumurtamızı ekliyoruz ve 1 litre kadar süt ekleyeceğiz. Ocağa koymadan önce ilk önce bütün malzemelerimizi topaklanmasın diye çok iyi bir şekilde karıştırıp daha sonra muhallebi gibi pişireceğiz. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Daha sonra altını kısacağız. Kaynamaya çıktıktan sonra 1-2 dakikada karıştırdıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Evet, artık muhallebimiz kaynamaya başladı. 1-2 dakika daha bu şekilde karıştırıp çırpıyoruz. Daha sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Bir paket vanilyamızı ekliyoruz. Ve 50 gram kadar tereyağı, yaklaşık 2 yemek kaşığı dolusu tereyağını da ekledikten sonra bütün malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Tereyağı eriyene kadar. Daha sonra muhallebimizi soğumaya bırakacağız. Bu esnada da biz üzerine kullanacağımız çilek sosumuzu, böğürtlenli çilekli hazır sos kullandım. Onu hazırlayacağız. Üzerindeki tarife göre hazırlıyoruz. 200 mililitrelik bardaklarda bir su bardağı su ve bu meyveli hazır sosumuzu döküp üzerindeki tarife göre pişiriyoruz ve bir kenara alıyoruz. Üzerinin kabuklaşmaması için de ara ara karıştırarak soğumaya bırakıyoruz.
Şimdi muhallebimiz soğudu. Soğuyan muhallebimizin içerisine bir paket krem şanti ekleyip iyice kremamsı bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Pastam için kullanacağım borcamı da sudan geçirdim. Muhallebi yapışmasın ve kolay çıksın diye ve fazla suyunu süzdüm. Muhallebinin yarısını borcamıma yerleştirdim ve üzerine bu 200 gram kadar kedi dili bisküvisi kullanıyoruz. Bütün her tarafına gelecek şekilde kedi dili bisküvilerimizi diziyoruz. Sonra üzerine diğer yarım kalan muhallebimizi de döktükten sonra çileklerimizi istediğimiz gibi üzerine yerleştiriyoruz. Bütün bu pastamızın üzerinde çileklerle kapladıktan sonra soğutmuş olduğumuz bu çilekli, böğürtlenli çilekli hazır sosumuzu pastamızın üzerine gezdiriyoruz eşit bir şekilde. Ve üzerine kapatıp yaklaşık 3-4 saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz. Daha sonra servis ediyoruz. Sosumuzu döktükten sonraki halimiz bu şekilde. Dediğim gibi 3-4 saat kadar dinlendiriyoruz. Ondan sonra servis ediyoruz. En son hali servis ederken dilimleyip bu şekilde servis ediyoruz. Umarım sizler de bu tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.